Çok hızlı magazin turu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun, buyurun.
Ah, biraz ısın.
Sizler için derlediğimiz haber turumuz ekranlarınıza geliyor. Kıvanç Tatlıtuğ ve Özge Özpirinçci'nin birlikte oynayacağı Bir Denizaltı Hikayesi'nin yeni kareleri sosyal medyada viral oldu. İkilinin uyumu şimdiden merak konusu. Tatlıtuğ'un farklı saç tarzıysa tam not aldı sevenlerinden. İşte Bu Benim Masalım dizisinde Cemal Can Tarkan'ın Şımarık şarkısını, Aleyna ise Yüce Dağ Başında şarkısını söyleyerek tam not aldı. Umut Ertek'in yönettiği Aşkın Gönül Yazısı filminin fragmanı yayınlandı. Esra Erol'dan örnek davranış. Küresel ısınmaya farkındalık yaratmak adına Esra Erol, suyu dikkatli kullanmamız gerektiğinin altını çizdi.
Tabii ki zorlukları var ama bir fedakarlık yapmanız lazım. İşte.
Fahriye Evcen dudak büzmeli poz akımına katıldı. Eşi Burak Özçivit de arabadan samimi bir poz verdi. Ünlü çiftin şimdilerde çok fazla birlikte paylaşım yapması gözlerden kaçmıyor. Survivor'a veda eden Cemal Hünal ayağının tozuyla setlere giriyor. Sadakatsiz dizisinde Sinan karakterine hayat verecek olan Hünal dizinin severlerini heyecanlandırdı. Dizide ise kısa süreli bir ayrılık yaşandı. Geçtiğimiz günlerde doğum yapan Özge Özder diziye ara verdi. Ayrıca Özge Özder kendisini sosyal medyasında taciz eden bir kişiyi şikayet etti. Tacizci Taha K hakkında iki yıl hapis isteniyor. Mustafa Ceceli, Sinan Akçıl ve genç şarkıcı Semra San'dan yeni proje. Akçıl ve Ceceli hayranları heyecan içinde. Gülenay Kalkan vefat eden oyuncu eşi Tarık Ünlüoğlu'nu evlilik yıl dönümlerinde andı. İstanbul'u etkisi altına alan kar yağışı sosyal medyayı da etkisi altına aldı. Hazal Kaya sevinç dolu anlarını sevenleriyle paylaştı. Bir başka karın keyfini çıkaran isimse Erkan Kolçak Köstendil'in güzel oyuncu eşi Cansu Tosun. Cansu Tosun soğuk havaya rağmen etekle çıkmayı tercih etti bahçesine. Sen Anlat Karadeniz dizisinin deli dolu oyuncusu Furkan Aksoy ise herkese meydan okudu. Moskova'da tatil yapan sunucu Nursel Ergin karlar içine mayoyla atladı. Aslışah Alkoçlar kendisini takip eden takıntılı hayranını affetti. Ayrıca geçtiğimiz günlerde dünya evine giren sosyetik güzelin bir fotoğrafında hamilelikle ilgili bir kitap okuması yoksa hamile mi sorusunu akıllara getirdi. Derya Tuna oğlu İdo'nun doğum gününü duygusal bir şekilde kutladı.
Bir başka doğum günü mesajıysa bir ayrıldılar, bir barıştılar, bir aldattılar, bir kavga ettiler haberleri eksik olmayan Selin ve Gökhan çiftinden. Selin Ciğerci eşinin doğum gününü iyi ki doğdun kocişkom diyerek kutladı. Sözde değil, özde fenomen Danla Bilic ve ortaya çıkan sevgilisi Poyraz Teoman yeni bir aşk pozu daha verdi. Var yemez Alişan, eşi Buse Varol'a doğumdan sonra aldığı hediyeyle hayretler içinde bıraktı. Var yemez Bey, Buse Varol'a seksen bin dolar değerinde bir yüzük hediye almış. Demet Akalın ve eski eşi Okan Kurt aynı evde ayrı odalarda görüntülü konuştu. Koronavirüse yakalanan çift durumları hakkında bilgi verdiler. Akalın virüsü nasıl kaptıklarını tek tek anlattı.
Kim geçirdi e, koronavirüsü onlara? Bulaştırdı.
O otelde galiba olmuş herhalde ama bilmiyorum da yani yakın arkadaşları olabilir.
Otelde bulaşmışlar galiba.
Ee,
Arto kimin bulaştırdığını buldu.
hayır tam bilmiyorum da onun için ama acaba işte o Ozan'la oynuyordur muhtemelen.
PlayStation oynarken geçmiş.
Ozan Şer'le muhtemelen.
Ha.
Ozan Şer.
Aa,
Ozan Şer korona mısın bana yaz. Ya da korona mıydın ya da.
Ozan tam koronalık. O kadar canı var zaten onun.
Tabii ay. O, yok ona hiçbir şey olmaz. O Luna Park'taki canavarlar gibi.
biliyorsunuz. Okan
Vuruyorsun oradan çıkıyor, vuruyorsun oradan çıkıyor.
Okan Kurt'tan hemen sonra da e, Demet Akalın'ın e, maalesef test sonucu pozitif çıktı. Ve galiba bir gün diyor oyun konsolu için gitti diyor oynamaya. Orada diyor odada diyor bugün olmazsam hiç
Yalnız
Çünkü ufak
olmam demiş.
Okan'ın yüzü çok kötü.
ufak bir odaymış.
Baksana da gözlerine falan, yazık ya.
Zaten o evet Okan ağır geçiriyormuş.
Yani Okan daha ağır geçiriyor çok belli.
Demet ona bir şey olmaz.
Daha iyi.
Şeytan.
E, her ikisine de geçmiş <laughs> olsun.
<laughs>
Yazık ya. Çok geçmiş olsun.
Her ikisi de çok e, yani kızları var. E, vallahi dedim Hira'ya.
Sen bu Alişan'ın kırk bin dolarlık, elli bin dolarlık, seksen bin dolarlık e, e, yüzüğüne ne diyorsun?
E, neyi? sekiz, seksen. Yüzük mü? Ne diyorum? Vallahi ben, burnum sızladı.
<laughs>
<laughs> Yani burnum sızladı. Alişan ne yaptı? Yaptı mı böyle bir şey?
Ee, ya
Ya muhtemelen bizim Ersan Koç'la e, Ersan Koç ona jestini yapmıştır.
evet, oradan almıştır kesin.
Ama e, tümünü değil bence.
Tabii tümünü değil de hani seksen binin e, sekiz binini ödemiştir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Alişan dünyanın en cimri adamıdır.
Ama bu karısına yapıyor bence.
Her karısı akıllı biliyorsun.
Karısına yapıyor.
Yine konu aynı yere geldi ya.
Karısı akıllı.
Cümle hep böyle bak. Bu karısına yapıyor, kız akıllı. Ben böyle niye daha önce, önce Alişan yapmaz mıydı? <laughs> Hep aynı cümleler. <laughs> Biz
Ya.
E insan karısına yapacak tabii ki.
böyle. Tabii ki de yapacak. Kime yapacak?
Evet aynı fikirdeyim.
Kime yapacak yani?
Arto.
Ha, ben de aynı fikirdeyim. Bana
Allah
Arto dalga.
bak.
Allah.
Mikrofona konuş.
Demet,
Saksı değilsin sen.
Karısına yapmayıp kime yapacak?
Demet, Demet, Demet bana diyor ki, bana bak Demet bana diyor ki konuşmamızda WhatsApp.
E, el aleme mi yapacak?
Ya devamlı bu çocuğa giydiriyorsun laflarınla diyor. Devamlı giydiriyorsun Demet diyor.
Kim diyor?
Sonra ne yapıyor? Arkadan da kahkaha resmi koyuyor. <laughs>
<laughs> Peki e, İdo'nun doğum gününü kutlayalım böylelikle. Derya Tuna çok duygusal bir paylaşımla oğlunun doğum gününü kutlamış. İdo'cum biz de senin doğum gününü kutluyoruz.
İdo'nun İdo'nun ben de doğum gününü kutluyorum ama geçenlerde Ankara'dan birisi aradı beni.
Herhalde camiada sevmeyen yok gibi. Ne diyor?
Ee, <laughs> bir e, depozit vermişler.
Nereye?
Bundan aylar önce.
Depozit ne?
İdo, evet avans vermişler.
Depozit derken avans mı yani? Depozit derken kira, kira mı tutuyor ki?
Depozit diyor ya.
<laughs>
Ay doğru, depozit ne bileyim yani Amerika'da öyle söylüyor.
Önden ödeme mi almış İdo?
Önden ödeme
Tamam.
Evet, avans deniyor bizim işler.
almışlar ve bu avansı e, artık kişi zorda kalmış, Ankara'da kişi.
E
Geri alabilir miyim demiş ve hala göndermemişler, biliyor musun?
ne kadarmış?
E bir dakika, ne, neden
Gel, zannedersem otuz bin otuz beş bin lira civarı.
İdo Ankara'dan
sahneye çıkmamış?
İdo, evet İdo için bu para hiçbir şey değil ama karşı taraf için çok şey.
e,
Yani bunu ya menajerinize söyleyin İdo ya da yani bir şekilde verin.
Tamam da ileriki tarihi ertelemiş olabilir.
Çünkü niye? Ama hayatım üstünden aylar geçti.
Sözleşmesi öyle olabilir.
Adam da kirasını ödemek istiyor. Bu İdo'ya koymaz.
Ha.
Yani ama
ama bu İdo'nun da suçu değil ki ama.
Ama tabii sözleşme nasıl?
işte kim kim e, ilgileniyorsa
Hayır hayır bir dakika.
Sözleşmeye göre bir şey bu.
E, muvaffakatnameye göredir o. Yanarsa İdo'nun suçu olmayabilir.
yanma diye bir şey yok zaten.
Ne oldu?
Yani ileri tarihe ertelenmiş ama er, ama üstüne
Ha, ertelendi. E, tamam.
Ertelendiyse ileriki, ileriki tarihte sahneye çıkacak orada.
bir çocuklar ama bir yıldır ya.
O zaman öyle ödeyecek. Ha.
Şimdi burada şarkıcıyı koruyacağımız bir durum yok bence.
Ha, sonra mı versin?
Burada işletmeleri koruyacağımız bir durum var. Şarkıcı yeterince zengin. Babası üç tane köpeğe yüz on bin lira vereceği, ver, veriyorum diyecek kadar zenginse otuz bin lirayı geri ödemekte bir sakınca yoktur Serap.
O adam da şeyin İdo'ya verdiği parayla mı bugüne kadar
Bazen bunun zenginlikle ilgisi yok ama prensip.
Yani, yani burada
kiralarını ödüyormuş o da?
Bazen prensip.
e, burada benim koruyacağım bir şey değil bu.
Yani ben
Şimdi bak ben de Ankara'da bir işe gidecektim, bir açılışa ve pandemiden dolayı gitmedim.
Yani
Ama ben toplu aldım.
bir can da vermemiş. <laughs>
Hayır. Ben toplu aldım önden.
bu zaten bundan parayı geri almak zaten mümkün.
Hayır.
Onu ölüsünü alırsınız, parayı alamazsınız.
Bir dinler misiniz? Dinle bir. Toplu almıştım iki iş. Ben geri hepsini yolladım. Hepsini yolladım çünkü gidemedim.
Hah, aynen öyle. Teşekkür ediyorum.
Ee,
Çünkü
Söylediğin şeyden özür dile.
gidememiş.
bizim bunu yapmamız lazım.
Evet. Gitmişse olmaz. Gitmemişse
Gitmemişse yollarım. Çünkü bir de kızın babası hastalandı falan.
Gitmemiş.
Ben çok vicdan
Tabii hayatım, Allah Allah.
sen ne
çektim azabı. Dedim hemen
Bizim
yapacaktın ki orada?
yolluyorum.
Sahneye mi çıkacaktın? Ne yapacaktın?
Yolladım. Yok yok, açılış güzellik merkezi.
<laughs> Sahneye hazırlıyorsa bir cana.
Beni sahnelere hazırlıyorlar.
yani onun için söylemek istedim.
Yani esas hak eden sendin.
Hani onun ihtiyacı yoktur ama karşı tarafın ihtiyacı var.
İ, İdo'cum gönder otuz bin lirayı. Çünkü
Yani
İdocum.
göndermezsen zaten Arto her gün bunu söyleyecek.
yok yok söylemem.
Söyleyecek belli oldu.
Sadece şimdi aklıma geldi İdo dediniz diye ve hakikaten de
Yani doğum gününü kutlayayım demiştim ama burnumdan geldi.
yok burnuna niye yani büyük <laughs>
Bence İdo'nun da geldi. <laughs>
Peki Cemal e, Hünal.
Evet.
Evet, ıssız adam. Biliyorsunuz Survivor'dan diskalifiye olduktan sonra bizim diziye gelmiş.
Evet.
Bizim dizimiz var biliyorsunuz.
<laughs>
sadakatsiz.
Sadakatsiz de Sinan karakterine can verecek. Nasıl olur? Muhteşem olur bence de. Sizce nasıl olur?
Çok ıssız bir sevgiliyi mi oynayacak?
Sinan karakteri ne olacak orada tam bilmiyorum ama.
<laughs>
Valla oradaki doktor e, o ağırlığı veremedi.
Bir dakika, o şeyin sevgilisi mi olacak?
Bilmiyorum. Ben kendi kendime şu anda söyledim.
Ha, hayal dünyasına geçtin.
Yani o doktor do- ama bari daha e,
<laughs>
Evet ya, o doktor hiç olmadı ya.
yaşayabileceği. Ya o doktor olmadı çünkü doktor yani ne kokuyor ne bulaşıyor, anladın mı?
Kenan
Ama adama o
Yani
Ece değil mi?
adama öyle bir rol vermişler.
yok ya,
Aa,
Ama biraz iddialı olursun yani Volkan'ın karşısında.
hiç olmadı o. Ya adam adam Volkan'ın karşısında tabii efendi nezaketle ona e, tamam da e, aşk geçmeyince olmadı yani.
okumuş bir doktor yani. Size biraz kro lazım ya, vurdulu kırdılı bir tane geçirecek, şöyle dayak yiyeceksiniz.
Bir şey geçirme yok.
Yok canım,
Yok yok ki.
Yani şiddete
estağfurullah.
Şiddete karşı
karşıyız, onun için demiyor tabii ki.
Hiç sevmiyoruz öyle şeyler.
geçirme yok.
Hayır mesela hani vuracak.
Şu Arto'yu bir mikrofona konuş sen.
Hiç sevmeyiz.
<laughs> Hayır ama
Sen o ödüldeki
Ben ödül aldım
biraz
mikrofona konuş.
gidiyorum.
Bence Arto mikrofonu kapatın. <laughs>
biraz varlık göstermesi lazım Seren, değil mi?
Var.
Kadınlar öyle isterler.
Ya işte yani bunlar
Heh.
Ne?
böyle.
Heh.
Sonra da derler ki işlerine gelmeyi şiddet görüyoruz şiddet. Bunlar için söylüyorum. Yani bu formattaki insanlar. Gerçek şiddet görenlerden bahsetmiyorum.
Şiddetle konumuzun ne alakası var? Bir kere bir adam,
Gerçek şiddet
Sert adam seviyorsunuz abi.
hayır sert adam şiddet gösteren adam değil. Şiddet gösteren adam bir kere acizdir de.
Hayır. Ya ufak bir saçını çeksin, kıskan,
Ne demek saçımı çeksin?
ne demek saçını çeksin
kıskansın,
<laughs>
ya?
kıskansın.
Kıskansın.
Ne demek ya?
Seren kıskansın ama saç çekmesin.
Kıskanmasın da bunlar kıskanınca da manyaklaşıyorlar ya.
Ama biraz bir tık kıskansın öyle.
E zaten hayat boyu kıskanıyorlar.
Kıskanmayınca da kız arkadaş gibi ne öyle?
Bunların yapılarında var. Ama yani o adam da hiçbir şey gösteremedi varlık ya. Siz de anlamıyorsunuz ya.
Evet ya.
Varlık göstermesi lazım bir erkeğin.
Ay bu da şa- yani senar senarist gibi biliyorsun, öyle üstümüze atlıyor bir şey dediğimizde.
Bak Sefer'in kızından Sıtkı sıyrıldı onun.
Yani.
Sadakatsize doğru geliyor.
Sadakatsiz de ya, hatalar yapmasın. Bir kere Cansu'nun karşısına bir, birazcık öbürkünün gerçekten yüreğini hoplatacak bir adam çıksın.
Kıvanç Tatlıtuğ'u
Evet ya.
Ha?
koysalardı nasıl olurdu?
Kıvanç ikinci adam olmaz belki orada
Yani Kıvanç falan
Hayır.
ama.
önemli değil de biraz daha varlığını koysun. Ve ben Cansu'nun yerinde olsam gidip evlenirim ya.
Ama Kenan Ece ile de insanın evlenesi gelmiyor işte.
Hiç Kenan Ece en yakın arkadaş olur ancak.
Evet kankamsın Kenan.
Evet maalesef.
He, şaka gibi ya.
<laughs>
Çocuğu neredeyse kaçıncı cins yaptılar belli değil.
Kenan Ece o kadar iyi ki sadece arkadaş olabiliyor. Ya fazla iyi olunca da.
Kenan'la iyi arkadaş olabiliriz. Hafta sonu golf yani, o kadar, başka da bir şey.
Tabii çocuk bebek gibi bir çocuk, yakışıklı ya.
Çok tatlı, çok seviyoruz Kenan'ı da.
İnsan olarak çok iyi bir insan.
Ama arkadaş olarak <laughs> Cansu'nun da.
Birinin sevgilisi zaten mağara adam. <laughs> Öbürünün sevgilisi zaten e, haşin, avukat bilmem ne.
Kimin sevgilisi ya?
Kenan Ece tabii.
Benim sevgilim falan yok. Nereden çıkartıyorsun?
Yalnız benim de sevgilim yok.
O yine mi yok? Bana bak yine mi yok?
Bir şey söyleyeyim, benim de sevgilim yok ki.
Yine değil, hiçbir zaman yoktu. Arkadaşım vardı.
<laughs>
Allah Allah. Nereden çıkartıyorsun sevgili?
Sizin bir zamanlar bir arkadaşınız vardı.
Arkadaşım hala hala hazırda var. O da Kenan Ece gibi.
Dudak.
<laughs> Şaka şaka.
Hayır, yemin ederim yapmış. Ben artık ben mikrofonu
Ben aldım cevabımı.
Ya ne cevabı?
kapatmak istiyorum.
Hayır, şaka yapıyorum.
Dudak bükerek, dudak büzerek poz verir misin Seren?
O da çok nezaketli. İnsan bize yaramıyor. Efendim?
Böyle poz.
Ne yapayım? Niye?
Yani vere, verir misin? Var mı öyle pozların?
Var.
Herhalde her kadın bununla güzel çıkıyor.
Bazılarının alt çenesi yok. Onu hep yapanların alt çenesi yok. Ondan yaparlar.
Ya öyle mi?
Ama bizde de var.
T, t, taktik midir o?
Tabii şu alt çenesi olmayanlar da böyle yapıyorlar ki alt çene çıksın <laughs> diye.
Ha ben seksi olsun diye yapıyorlar diye.
Bir de işte o dudağını da öyle yapınca birazcık bu ağzının çirkinliği kapanır.
Ama
Ama ben de yaparım bunu. Çünkü o böyle böyle bir
dudak
Evet, dolu dolu değil.
şeylik verir.
çok tatlı bir poz.
Aynen.
Ben dudak büzer, büzüp de çirkin olan kadın görmedim bu zamana kadar.
He.
Allah Allah. Ben çok gördüm halbuki.
Büz bakayım.
<laughs>
Ya. Peki.
Ama bu çok güzel olmuş.
Bunu bu bu kadınları koruyor hali, yanlış anlamayın.
Bugün dalak yok bizde.
<laughs> Çünkü yani böyle bir şey olamaz.
Kadınları koruyorum.
<laughs>
Doğru dürüst kadınları koruyorum.
O zaman hepinize dudak büzmeli bir fotoğraf geldi.
üç yüz otuz üç.
Fahriye Evcen'den geldi.
Çok güzelsin Fahriyeciğim.
Fahriye zaten çok güzelsin.
Ya.
Bunu da çok beğendik. Peki bir kutlama daha yapalım mı? Herkesin çok sevdiğine inandığımız.
Ay bugün çok iyiyiz.
Tarık Ünlüoğlu, rahmetli Tarık Ünlüoğlu'nun eşi.
Ha.
Evlilik yıl dönümlerini kutlamış. Biz de kutlayalım. Keşke yaşasaydı ee, ve çok güzel günleriniz olsaydı. Eşini çok seviyorum.
Ne kadar aşık.
Tanımıyorum ama ekrana çok yakıştırıyorum. Çok hanımefendi buluyorum.
Evet.
Tarık abi zaten hepimizin Tarık abisi.
Tabii aynen öyle.
Allah nur içinde yatırmayı
Allah rah aynen.
Yani
nasip etsin.
Allah
işte böyle
Allah
rahmet eylesin.
aniden kaybetmek, e, çok aşıklardı birbirlerine.
rahmet eylesin.
Çok mutlulardı. İşte bu insan bazen inanamıyor yani.
İşte diyorlar ya bazen Allah çok sevdiğini elinden alırmış diye.
Evet.
Yani bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Şimdi hep beterini düşünmek lazım ya, kötüsünü.
Bundan daha beteri ama.
Diyorum ki yani hani birdenbire öleceğine, kaybedeceğime düşman olup ayrılmak da ona katlanırım diyorum yani mesela, değil mi?
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Yani şu düşünsene, Allah korusun mesela bir şey olsa falan aklını yitirirsin yani. Kadıncağız
Ah.
Evet.
Allah sabrını veriyor tabii herkes ama
Aynen.
Evet.
yani insan aklını yitirir vallahi.
Ölüm her şekilde çok kötü tabii. Çok acı.
Ve de kaçınılmaz bir gerçek.
Aynen.
Peki şimdi e, devam edelim.
Evet.
Şok bir ayrılık haberi geldi Müge Anlı'nın programından. iki bin sekiz yılından beri programda olan Arif Verimli programdan veda ettiğini dün duyurdu.
Aa.
Ay.
Açıklaması kayan yazı şeklinde mi? Normal değilse ben, ben okuyacağım. Bana bir bilgi verin. Buyurun. Deontoloji ve tıbbi sınırlarımı bilmek benim yaşam tarzımdır. Aslında açıklamasında böyle bir durum var. Şuna bize işaret ettiriyor. Aslında orada Rahmi Bey'den, yani orada avukat Bey'den başka bir de Şevki Hoca var. Şevki Hoca da aslında o da psikoloji ve psikanaliz e, dalında konuşuyor oradayken. Sanırım onunla bir kavgası olmuş.
Öyle mi?
Evet. Bak orada da zaten tıbbi sınırlarımı bilmek benim için diyor, e, yaşam tarzıdır diyor.
Ama burada etik.
O bilmedi diyor sınırlarını yani.
Ama orada demek ki bir şeyler de oluyor.
Bir şeyler olmuş. İzleyicilerin de gözünden kaçmamış.
Bir de orada izleyiciler devamlı yazdığı şey, Arif Verimli Hoca'nın çok değerli olduğunu hepimiz biliyoruz.
Çok.
Ee, çok fazla sözü kesildiğini e, ve çok fazla biraz da evet kendini ifade edemediğini, hafif de horlandığını e, yazan bir sürü tweet ve bir sürü yazı var.
Kendini ifade edemediğini. Ya.
E, dolayısıyla bu e, intihar olayı oluyor biliyorsun. Davut Bey diye bir adam var.
Evet.
Bununla ilgili e, iki üç gün sonra intihar edil etmedi diye bir bilgi geliyor ama bence burada bir toparlanma amacı var.
Seren, bir gerginlik olmuş.
Bir şey var. Var.
İzleyelim mi o gerginliği?
Yeni izleyin.
Bir izleyelim bakalım, acaba o yüzden mi gitti Arif Hoca?
Gördüğün gibi Müge Anlı da Şevki Hoca
Şevki söylesin diyor.
Koruyor.
tarafında ya da hoca mı bilmiyorum. E, ama Arif Verimli'yi orada e, biraz eziyor.
E, Adli tıpla alakalı değil mi? E, uzmanlık alanı Şevki Hoca'nın. Aslında birbirleriyle çok çakışacak yerde değiller ama genelde bak ben bile psikolojik şeyler söylediği için Şevki Hoca'yı psikolog falan sanıyorum ya.
Evet, sen de psikolog dedin o yüzden.
Bak ben de öyle sanıyorum. Demek ki demek ki Arif Hoca da bu konuda bak haklı olabilir.
Değil. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi e, ne olursa olsun kıdem olarak o programda çok daha uzun yıllar e, emek vermiş
Tabii. Kimse yokken o vardı.
Ee, önemli, çok önemli bir hoca.
birisi e, Arif Verimli ve o programın e, kalitesini ve ciddiyetini e, oluşturmak adına e, aynı avukat beyefendi Rahmi Bey gibi çok değerli bir
Rahmi Bey, Rahmi Özkan.
Evet.
e, mihenk taşı o da. E, şimdi e, Müge Anlı ile ilk günden beri beraber hani neredeyse e, yolculuk yaptılar.
Evet. Çok önemli, iki önemli adam.
Dolayısıyla e, belki onun e, orada e, kırılganlığı ve hani alınganlığı karşı tarafa işte söz verildi, karşı tarafta ne var canım yani hani o da onu söylüyor dediği zaman e, biraz ben ekran önünde olduğu için de kırılmış olabilir.
Olabilir, evet.
Belki bu birkaç kere olmuştur.
Hmm,
E,
Muhtemelen tabii.
muhtemelen.
bu son damladır.
Tabii.
Tabii ki.
Ve en nihayetinde de adamcağız da bir şekilde onurlu bir adam olduğu için de ayrılma kararı almıştır. Ama Müge'nin buna izin vermemesi gerekiyor bence.
Sen neden Müge, e, Müge, Müge abla ne dedi ki Şevki Bey mi konuşsun dedi orada Arif Hoca.
Yol arkadaşına.
E orada yani ne olacak ki? O da fikrini beyan edebilir gibi bir şey söylüyor.
Ha öyle mi dedi? Ha.
Dolayısıyla tamam fikrini beyan edebilir ama ihtisas alanı ve doğru kişi ve ombudsman dediğimiz kişi Arif Verimli orada.
Ha. Sorunun gidişatı ona bağlı.
Yani o da diyor ki olayı sulandırmamak istiyor profesyonel olarak doktor.
Peki.
Yani Türkiye'nin en başarılı e, programı e, Müge Anlı'nın programı.
Yani
Tabii tabii kesinlikle tartışmasız.
E, ve bu programı da tabii ki Müge de çok değerli bir kız ve çok da başardı. Magazincilikten gelip de hani e, buralara kadar gelmesi e, birçoğu insan bitmiş bitti.
tabii canım magazinden bambaşka.
Magazin sunucusuyken bitti. Bu kız başka bir frekansta başka bir şey yaparak kazandı ve başarılı oldu. Ama
Ama zaten Müge hep biliyorsun öğretmen kılıklıydı böyle hani du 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 yani hep böyle hayır hayır yani
ama gitti kız kendini de yetiştirdi. Hukuk okudu. Yani kendini hep yetiştirdi.
Tarih okudu en son.
Yani bir, biz
Tarih bölümünden de mezun oldu.
yani istediği istediği yere geldi yani.
yani iki tane üniversite mezunu oldu galiba öyle. E, tabii ki geldi ama azmetti.
Tabii.
Şimdi ama bu yolculukta da başta e, ona herkesin inanabilmesi için ve güvenebilmesi için e, iki tane önemli adam olduğu için de çok değer kattı programa ve güvenilir oldu.
Çok iyi ki. Tabii ki.
Zaten e, Arif Hoca giderken Müge Anlı'ya teşekkür ediyor. Müge Anlı'yla hiç aralarında problem olmadığı çok belli. Zaten Müge Anlı onu
Ama daha çok sanki A
Ben
oradan kalbi kırık göndermez.
T V'ye teşekkür ediyor.
A T V'ye de.
yok bence bence e, problem oldu.
diye düşünüyorum. Çünkü bir insan istese bu problemlerin hiçbirisini duyurmadan da giderdi. Aslında onu, o bunu anlatmak istedi.
Aynen öyle.
Yani kırgınlığını söyledi aslında bence Müge'ye.
Bir de pro- programın programın zaten sahibi A T V. Ona zaten teşekkür ediyor. Ama programın bir sonraki sahibi de Müge Anlı. Müge Anlı istese orada hakkani, evet, hakkaniyet dağıtabilirdi.
Evet, Müge, evet, Müge müdanasız davranmış olabilir.
Demek ki belki o da yorulmuş olabilir on dört yıl sonra.
Ya bir şey soracağım. Müge, Müge Anlı'yla asıl hep tartışan Rahmi Özkan mesela, çok tatlı tartışmaları var ama hiç böyle bir hale
E işte.
Şimdi
gelinmedi.
İşte.
tartışma başka, evet, ama tabii ta- tartışma başka ama burada
Bazen reyting de getirdiği için biliyorsun tartışma güzel bir şey.
Ay dur Artucuğum, Allah aşkına gözünü seveyim, ne oldu tartışma.
bir başkasına bir başkasına daha değer vermek olduğu anda onun e, kişiliğinle alakalı bir şey oluyor.
Yanlış anlaşıldı bence.
Onlar da yaşını başına almış insanlar bir şekilde.
Büyük ihtimalle alındı bence de.
Bugüne kadar hani programın sahibiydi. O diğer beyefendi yeni geldi herhalde, öyle mi?
Ya bir tık daha onlardan daha yeni ama o da çok uzun yıllardır var.
Ha.
Peki Arif Hocama e, bundan sonraki hayatında e, başarı dileyelim.
Evet, yani stres olan hiçbir yerde kalmayacak.
Zaten böyle bir şeye ihtiyacı yok.
Kalmaması gerekiyor insan zaten.
Evet.
Yani belki de yorulmuş da olabilir. on dört yıl çocuklar ya, çok çok uzun bir süre, ne güzel.
Ama yoruldum da gittim demiyor, kırıldım da gittim diyor. O yüzden de keşke kırılmadan hiç gitmese bence de.
Evet aynen.
İnşallah çözerler diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Peki Dilan Çıtak, Ivana Sert ve Arto Dalga.
<laughs> Allah Allah.
Bir şey yaptınız.
Ve Seren Serengil.
Hayır, ben yokum.
Bir şey, hayır Seren yok.
Hayır.
Karıştırma.
<laughs> Her şeyi beni sokma içine.
Bir şey yaptınız ve dünyaca
<laughs>
Ne yaptık?
ünlü.
Bende bir fetişlik var. Seni ilgilendirmez.
Peki beni ilgilendirmez.
Allah Allah.
Doğru söylüyor adam. Buyurun ne yapmışlar?
Yani.
Bakın bu Dilan Çıtak'ın fotoğrafı.
Oy.
<laughs> Şu
Levent, sevgilisi Levent. E, bu Ivana'nın sevgilisinin Sezer'i. <laughs> Devam edelim. Bu da Arto Dalga'nın. Bu Arto değilmiş pardon. <laughs> Bu da Shawn Mendes'in son e, koyduğu sevgilim seni çok seviyorum gibi bir fotoğraf.
Evet.
E, ne diyorsunuz? Böyle sevgi gösterilir mi? Kötü mü örnek mi?
Niye canım? Niye kötü olsun ki?
Yok. Ayak temiz olduktan sonra.
Yani, yani ben koydum ya resmi.
<laughs>
Yani resmi mahvetti ya. Ne yazmış?
Buyurun Arto.
Of.
Ne?
En iyi öpen sensin.
Sana bir şey söyleyeyim.
E aynen. Yalan mı?
Asla su karşı.
Adama böyle öperim.
Bircan ayağı tam alıyorsun.
Öperim.
Tam böyle koklayarak öpeceksin. <laughs> Ayak bir kokarsa ne olur?
Zaten burası da kokuyor dermişim şu anda. Bir şey söyleyeceğim.
Ay, ayak kokuyor. Peki öyle bir duruma karşılaşsa <laughs> ne olurdu? Kızıyor şimdi.
Ya Allah, yani o çok kötü bir şey de.
Ya bu kadar güzel bir şeyi altına yazmış ki ayağı kokuyor mu?
Sen mi yazdın öyle ya?
Yazmış ya.
Seren ya.
Yani
Yalnız senin fotoğraf çok estetik ya.
Çok güzel kız ha.
Sen kimin ayağını öpüyorsun?
Kız kim ya Arto?
Çok affedersin. Ben
Kız kim?
yani yok.
önce Deniz, Deniz pardon Deniz Akkaya sandım.
Deniz Seki değil canım.
Yok.
Yabancı herhalde bir.
Yaklaştırınca alakası yok.
Yabancı bir model.
Çok güzel kızmış.
Ee, güzel e, şeyler paylaşmıştık öyle.
Bunları da ilk önce sen yapıyor, yaptın.
Güzel.
Bu kaç senelik fotoğraf biliyor musunuz?
Aynen öyle.
Arto bu akımı sen başlattın.
Aynen.
Sonra sonra
Pişman mısın?
Değilim.
Shawn
Serdar Ortaç Zeytin
Asla değil.
Mendes'ten sonra.
Bir kere daha olsa bir kere daha öperim.
ondan sonra.
Ayağından mı?
Evet.
E tabii bir şey sana söyleyeceğim.
Berrak.
E, Serdar Ortaç benim benim tertemiz ayaklarım ve gül kokuyor, öyle söylüyorlar.
Senin ayağın kokmuyormuş. Uzat. Gül kokuyormuş.
<laughs>
<laughs> Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Kötü bir haber geldi galiba.
Ee, Serdar Ortaç zeytin yedi ya göbeğinden kızın. Hatırladınız mı doksanlı yıllarda? Arto'dan görüp bunları yaptı. Bunları hep ilk önce Arto yaptı bu fotoğrafları.
Serdar Ortaç kim kanka?
Hadi be.
Tabii tabii.
Kanka yani sen
Serdar Ortaç'a cevap hakkı doğdu. Sen zeytin yemeyi bilmezken
Bunun neleri?
ha,
Arto...
Evet.
havyar yiyordu.
Ha.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Peki bir soru var. Ee,
Ayak fetişliği var mıdır? Ya da herhangi bir fetişizm var mı?
Bende yok.
nerede, kimde, bende yok. Böyle sorular sorulmaz.
Kenan Doğulu'da da vardır.
Neden? Hayır yani en çok sevdiğim ne bileyim burasını öpmekten hoşlanırsın, burasını öpmekten hoşlanırsın ya da ne bileyim işte ayağını öptürmekten hoş.
Ayak ama ayakta birçok insan ama Kenan Doğulu'da da var
Sen bu hareketi yapabiliyor musun?
Ha?
biliyorsunuz değil mi?
Ne fethi? Ayak mı?
Kenan Doğulu'na ben onu seyretmeye giderdim. Ayakkabılarımı çıkarttırırdı bana.
Ya böyle ayaklarla ilgili değişik değişik
En önde oturduğum zaman.
Şaka yapıyorum.
D M'ler geliyor mesela.
Beyazın da mesela, Beyazın da inanılmaz şeyleri var.
Ne ki illa bakacağım ayaklarına diye. Yani ayağı, güzel ayağı çok şey yaparlar.
Be Beyazın da çok güzel fantezileri varmış, öyle diyorlar.
Hiç...
Şehir efsane.
Ayak mı seviyor onu?
Yo, o daha değişik.
Ben bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar. Bakın tele bak polis arıyor.
Yani.
Evet şu anda <laughs> polis
<laughs>
<laughs> Polis
arıyor.
Polis seni dün noterden çıkarken seni sormuş polis.
arıyor. Tamam.
Öyle mi?
Şimdi Allah'ım dur.
Evet. <laughs>
Valla bıktım senden.
Ay şu an aramayın lütfen.
Ee, şimdi.
Yayındayız.